Uzak Doğu felsefesinde gençliğin sırrının ayakların altında olduğuna inanırlar. Bir inanışa göre de ayaklarımızın altı yanaklarımızla aynı renkte ise bu sağlığımızın en önemli işaretiymiş. O yüzden de yaz kış beklemeden ayak sağlığımıza dikkat etmeliyiz ve düzenli olarak spa pedikür işlemlerimizi yaptırmalıyız. Şimdi gelin Pronail'daki spa pedikür işlemlerine birlikte bir göz atalım. Spa pedikürde ilk olarak müşterimizi masaj koltuklu jacuzzi'mize yerleştiriyoruz. Önemli olan spa pedikürde müşterimizin son derece rahat ettirilmesi ve spa atmosferinin ürünlerimizle birlikte, masajımızla birlikte korunmasının sağlanması. Daha sonra tırnaklarımızda iyi bir temizlik yaptıktan sonra ilk olarak Cool Blue dediğimiz tekrar steril ettiğimiz jelimizle ayakları, kendi ellerimizi ve dize kadar olan bölgeyi bütün mikroplardan arındırıyoruz. Daha sonra ayaklarımızı tekrar küvetimizde yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra scrub dediğimiz keseleme işlemine geçiyoruz. Keseleme işleminde bizim için önemli olan ölü derilerin dize kadar ve yorgun olan ayak bölgemizde tamamen arındırılması ve gözeneklerin tamamen açılması. Çünkü birazdan uygulayacağımız maskeler ve nemlendiriciler ancak gözeneklerimiz tamamen temizlenip açıldıysa işe yarayacak. Ölü deniz tuzlarından yapılmış scrub'ımızla güzelce bir keseleme işlemine başlıyoruz. Buradaki en önemli essential, en önemli kaynağımız ellerimiz ve hareketlerimiz. Dize kadar olan bölgemizde daha yumuşak hareketlerle scrub ve keseleme işlemini yaparken topuk altlarında, parmak kenarlarında bu işlemi biraz daha sertleştirerek ölü derileri ponzasız tamamen temizlemeyi seçiyoruz. Daha sonra keseleme işlemimiz olduğu gibi bittiğinde müşterimizin ayağını ılık havuzumuza sokuyoruz ve duş başlığı yardımıyla tamamen arındırıyoruz. Aynı işlemi ikinci ayak için tekrarlıyoruz. Daha sonra tekrar müşterimizin dizleriyle ayaklarını tekrar önümüze alıyoruz. Aldıktan sonra Marine Mask dediğimiz kan dolaşımını hızlandıran soğutucu maskemizi uyguluyoruz. Bu maske sayesinde müşterimizin ayaklarındaki bütün şişlikler inecek, kan dolaşımı hızlanacak ve gençlik tekrar ayaklarımızdan kalbimize doğru gelecek. Maskemizi dikkatli bir şekilde fırça yardımıyla uyguluyoruz.
Uyguladıktan sonra sıcak kadife havlularımızı iki ayağımızın etrafına geçiriyoruz ve maskenin iyice derinlemesine nüfuz etmesi için beş dakika müşterimizi dinlenmeye bırakıyoruz. Maskemiz bütün işlevini tamamladı. Artık bütün maskeyi arındırıp nemlendirme ve masaj işlemine geçmemiz için uygun bir zamandayız. Havlumuzu açıyoruz. Havluyu açtıktan sonra müşterimizin ayaklarını tekrar duş başlığıyla küvetimize yerleştirip itinayla yıkıyoruz. İtinayla yıkadıktan sonra artık harika bir masaj işlemi için hem ayaklar hem de müşterimiz hazır. Havluları açıp ayaklarımızı yıkadıktan sonra tekrar jojoba yağıyla masajımıza başlıyoruz. Burada en önemli olan masajı hiç kesinti yapmadan direkt olarak müşterimizin ruh haline hitap edecek şekilde ve her zaman ayaklardan kalbe doğru yapmak. Kan dolaşımını hızlandırmamıza yardım edecek ve müşterimize bütün günün yorgunluğunu attıracak ayak masajı inanın cennetten çıkmak. Ayak masajımızı tamamladıktan sonra son olarak Sensation adını verdiğimiz C N D'nin krem menüsünden müşterimizin yaşam tarzına ve beğenilerine hitap eden bir losyon seçiyoruz. En son nemlendirme işlemini tamamladıktan sonra yaklaşık iki üç dakika içinde müşterimizi uğurlamaya hazırlanabiliriz. Günün yorgunluğunu sıcak havuzlarda cennetten çıkma bir masajla atabileceğiniz spa pedikür uygulaması, inanın bana bir işten sonra kendinize verebileceğiniz en büyük PRONAİL ödülü.